Çizgi film. Buna hayır diyen anne baba çok çok az. %1. %99 evet yapıyoruz. Fakat yavrularımızın beyin nöronları ölüyor. Yani çünkü ne izlediğini de bilmiyoruz çoğu zaman. Subliminal mesajları görmüyoruz çoğu zaman. Çünkü uzmanı değiliz. Yemek yerken televizyon, çizgi film asla istemiyoruz. O zaman sohbet olmuyor ki. Bir restoran var, adını vermek istemiyorum ama %90'ınız biliyor. Gidiyorsunuz şak.
Evet.
Ben o restorandan nefret ediyorum. Hatta onlara bir mektup yazacağım, yani bir mail yazacağım. Böyle bir akım başlatmak istiyorum. Hiçbir restoranda şak iPad gelmemeli, korkunç bir şey. Bir gidiyorsunuz, anne telefonda, baba telefonda, yavrum iPad'de. Şimdi o üçlünün, o dörtlünün aile olduğunu bana hiç kimse söylemesin. Yemek masasını nasıl iyileştirebiliriz? Bugün ana konumuz bu olsun. Çok konu var ama yani istediğiniz kadar buluşuruz, konuşuruz bunları. Yani biz hazırız, biz yanınızdayız. Yemek masasını nasıl daha kahkahalı, daha şen hale getirebiliriz? Bunun için siz baba olarak ne yapıyorsunuz?